Tekrar merhabalar arkadaşlar. 3. bölümü çekiyorum. Dün fırsatım olmadı çekmek için. Evet. Şimdi şuradaki püskül grubunun başlangıcını koymaya geldi sıra. Bu arada burada 3 tane başlamıştık. En içteki en son başladığımız 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani şimdi giderken 7.'yi ajuru koymuş olacağız ve püskül başlayacağız. Bu arada şu kenardan başladığımız püskül sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu bakın. Her iki tarafta da 7 püskül sıramız var. 8.'yi koyarken buradan 3 tane yine püskül koyacağız. Bu arada bu orta kısmı da göstereyim. Bakın şu arada 5 tane kalmıştı. 5 ilmek kalmıştı 9 9 kaydırdığımızda. Onun üstüne artık hiç aralık vermeden üçer tane kaydırıp buradaki bütün ilmekleri ördüm. Buraya yine üçer tane azaltarak ne kadar ilmek yapıyorsa, ki sanırım şurada 5 kalıyor en son. 3 3 11 tane olacak şu üstte. Evet, püskül dediğim gibi 7. ajuru koyacağımız zaman kenar ilmeğinden sonra hemen 3 tane püskül yapacağız ve 7. ajuru koyacağız, en içteki ajuru sayıyorum. 5 tane kenar ilmeğimi örüyorum. 4 5. Hemen 3 tane ilmeğe püskül yapıyorum. Kameranın altında öreyim diye kolumu uzatıyorum. Bu sefer de şişe dirseğim çarpıyor ve şiş ileri gidiyor. Evet. 3 tane püskül yaptım. Bakın tekrar ajurlu ilmeği de örecek şekilde 2 3 oldu. Öne aldım. Sonraki iki ilmeği birlikte örüp ajurumu koymuş oldum. Yani 7. sıra ajurumuzu. Yine ipi öne aldım. Sonraki iki ilmeği beraber ördüm. İkinci oldu. Tekrar öne aldım. Ve iki ilmeği tekrar birlikte örüp 3 tane ajurumu yaptım. Artık öne almıyorum. Devam edeceğim. 3 tane püskülü kaydıracağım. 3 tane püskülü önce normal örüyorum. 3 tane püskülün üstünü normal örüyorum. Daha sonra 6 tane ve bu tarafa doğru 3 tane daha fazla kaydıracak şekilde püskül, 9 tane püskül yapacağım. Bazen örgüye dalıyorum, kameranın dışına kayıyor. Hem kameraya bakıp hem örgüme bakıp tek başıma yaptığım için her şeyi bazen ekran dışına kaçmış olabiliyorum. 3, 6, 9 tane yaptık. Yine buradaki ajurumuzu içe doğru kaydırmaya devam ediyorum. Buradaki püskülleri yapıyorum. Buradakini iç daha öncesinde başlayacağım. 3 tane püskül yapıp bu taraftan 3 tane eksik yapacağım. Gene buraya da ajurlardan sonra kenar ilmeğinden önceki 3 taneye yine püskül yaparak başa çıkacağım. Yine şuraya geldiğimde göstereceğim. Şu kısımlar aynı devam ediyor. Hiçbir değişiklik yok burada. Video kısa olsun ve sizler sıkılmayın diye ben oraya gelene kadar videomu durduruyorum yine. Evet, aynı sıranın sonuna geldik. Ajurları yaptım. 2, 4, 5 kenar ilmeğini ayırıyorum. 4 tane ilmek var. Bir tanesini daha örüp son 3 tanesine püskül yapıyorum. Evet. 1, 2 ve 3. 5 tane kenar ilmeğini örüp çıkıyorum. Evet, bakın arka sırada üçer tane şu kenar şeyi başlamış oldu ve burada da 8.leri koymuş olduk. Ben yine bunun üstüne gidip geleyim. Ön tarafa da püskülümü koyayım. O arada Şuranın ikincisini koyarken buranın da artık sonuncusunu koyacağız. Ondan sonra şu ortada bakın 5 taneden sonra püskül yok. Şu yanlardakiler geliyor. Ve burada artık kenarlardan gelen ajurlar burada birleşecek. Yine burada da en ortaya 3 tane ilmeği birlikte örerek teke düşürüyoruz. Kenarlarından birer tane artırmış oluyoruz. Aynı burada yaptığımız gibi. Ondan sonra zaten örnek artık koyacağımız her şey bitti. Daha sonra en son şuradaki 1, 2, 3, 4 sıra şu kenara yaptıktan sonra ki üçer tane artırdığımızda 3, 6, 9, 12 tane püskül koyduktan sonra bundan sonra buradaki ajurlar da ters yöne doğru, şu ortadan ki ajurlarımız yine ters yöne doğru gidecek ve şuradaki püskülü koymamız ve şuradaki püskülleri ne zaman ters yöne doğru kaydırmamız gerektiğini göstereceğim. Daha sonra da yine burada tekrar ajurun yeniden başlanması ve tekrar püskülün hangi sırada konulacağını gösterdiğimde bu örneği de tamamlamış olacağız. Sanırım ya 4 bölüm, yani bu bölümden sonra bir bölüm daha çekebilirim. Şimdilik durdurayım. Dediğim gibi hızlı bir şekilde arka tarafına da koyup şu aradaki 5 tane püskülü koyup o kısımları gösterecek videolarımı çekeyim sizin için. Şimdilik durduruyorum. Tekrar başlatacağım. Ben her iki tarafa da üçer tane koyduktan ve üzerlerine iki sıra gittikten sonra tekrar geldim. Bakın buranın yani yeni başladığımızın ikinci püskülünü koyarken şurada da artık ortanın son 5 tane buraya gelecek şekilde püskülünü yapıyoruz. Her iki tarafa da yaptıktan sonra yani şuranın ikincisinde şu ortadan gelen birleşenin son püskülünü koyacağız. Ondan sonra bu ajurlar birleşmeye devam edecek ve bu son püskülden sonra 2, yani şu 3 tane daha yapacağız buraya. 1, 2, 3 tane daha yaptıktan sonra artık ters tarafa doğru kaydırmaya başlayacağız. Hem ajurlarımızı hem püsküllerimizi. Ben şimdi videomu durdurup şuranın daha doğrusu 1, 2, 3, 4, yani şu kısma kadar örüp öyle geleceğim.
Çünkü asıl şurada kaydırmaları, ajurların kaydırması önemli sizin için. Bir de şurada tekrardan açıp burası önemli. Şuraları artık ilk bunu koyduktan sonra kolay. Yine bu ajurlar kaymaya devam ediyor. Burası kaymaya devam ediyor. Şu sıra zaten dediğim gibi burayı geldiğimizde 5 tane koyuyoruz püskül. Ondan sonra üstünü haroşo devam ediyoruz. Gene ajur şuradaki yanlardaki ajurlar buradan kaydığı için burası gittikçe azalacak zaten. Göreceksiniz ördükçe. Benim size önemli olan şunu kaçıncı sırada koyduğumuzu söylemekti. Bunu koyduk. Şuraya kadar, yani burası 4 sıra olup 12 ilmek olana kadar anlatacağım bir şey yok. Ondan sonra şurada belki şaşırabilirsiniz. Hep bu tarafa gidiyorduk. Nasıl ters istikamete kaydıracağız? Onları göstereyim. Ve bu 3. bölüm videoyu ondan sonra bitireceğim. Şimdilik duraklatıyorum. Hızlı bir şekilde öreyim. Fırsatım olmadı. Diğer örnekte eğer örmüş olsaydım hemen diğer ördüğüme, mavi olana geçip oradan size gösterebilirdim ama dediğim gibi dün bayram temizliği yaptım. Elime hiç alamadım. Videoda çekemedim. Şimdilik burayı örüp geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Tekrar geldim. 3 sıra yaptım. Şimdi dördüncü, yani son artış kaydırışlı bu sıranın son 3 tane yaptığımızda 12 tane olacak ve şu ortası bakın artık 3 ilmek kaldı. Buradan o üçünü bir örüp kenarlardan artırarak ajurumuzu tamamlayacağız. Burası da örgümüzün tam orta noktası olmuş olacak. Ben hemen başlayayım. 5 tane kenar ilmeği, 3, 4, 5. Hemen 12 tane püskül.
Bundan sonra ajurlarımızı da diğer tarafa artık yönlendireceğiz. Böyle 9, 3 tane daha yapıyoruz. 12 olacak. 2, 3. Evet, 12. Yine ajurumuzu kaydırıyoruz aynı yöne. Ajuru örüyorum. Öne alıyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte örürken bir yandan da artırmış oluyorum öne aldığım için. 2 ve üçüncü kez yaptık. Şuraya gelene kadar durdurayım. Evet, kaydırdık. 3 tane fazladan bu tarafa püskül yaptık. Şimdi ajura geliyoruz. Ajurlu ilmeği örüyorum. Öne aldım. Bu 3 ilmeği birlikte örüyorum. Böyle genişleteyim ki alması kolay oluyor. Genişletmeyince zor oluyor 3 ilmeği birden almak. Evet, 3 ilmeği bir aldım. Öncesinde artırmıştım. Bir tane daha artırıyorum. Bu tarafa doğru örmeye devam ediyorum. 3 ilmek öncesinde yine püskül yapmaya başlıyorum. Bu artık son kaydırdığımız püsküller. Yine ekran dışına çıkıyorum örerken. Farkına varamıyorum. Kusura bakmayın. Evet, 3 tane püskülü normal örüp devam ediyorum. Ajurdan önceki 2 ilmeği birlikte örüp artırıyorum. Buradaki ajurları da aynen kaydırıyoruz. Bir daha artırdım. Tekini alabildim.
Artırdım. Devam ediyorum. 3 tane öncesinden yine püskül yapıyorum. 12 tane ve başa çıkıyorum. Şimdilik durdurayım. Tekrar merhabalar. Evet, geldik. Arka tarafa 12 tane püskül koymuştum. Şöyle göstereyim. Şimdi üstüne ikinci sıraya gidiyorum. İkinci sıraya giderken artık son kez 17. yani şu iç en içteki sırayı saydığımızda 17. ajuru yapmış oluyorum. Öne aldım. Bundan sonraki ajurda artık tam tersi istikamete kaydırmaya başlayacağız. Dönüşte bu tarafa püskülleri koymuş olacağız. Şu tam orta noktada tekrar göstereceğim yer olduğu için devam ediyorum örmeye. Ortaya geldik bakın. Bir tane şurada fazla örmüşüm. Ajurdan önceki ilmek, ikisini bir örüyorum. Sonra artırıyorum. Ortadaki tek ilmeği normal örüyorum. Tekrar öne aldım. Sonraki iki ilmeği bir öreceğim. Evet, tam aynı iki delik üstüne gelecek. Burada artık tam ters istikamete bundan sonra gideceği için burada kurulumunu yaptık. Yani bir tane önce artırıp sonra kesiyorduk. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Önce ajurdan önceki iki ilmeği bir örüyoruz. Sonra artış yapıyoruz. Bu tarafta da tam tersi artırdık. İkisini bir ördük. Devam ediyorum.
Burayı göstermek için ördüm. Burada yine ajurları son kez sağ tarafa doğru kaydıracağım. Dönüşte bu tarafa 12'şer tane püskül koyacağım ve kenarlarda şuradaki ajurları tam tersi istikamete kaydırma yerinde tekrar videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, arka sıraya da koyduk, döndük. Şimdi bunun üstüne iki sıra <clears throat> normal örüyoruz. Bu örerken artık buradaki 3 tane ajurumuzu tam tersi istikamete kaydırmaya başlayacağız. Ve sonraki püskül koyma sırası 2 sıra sonra artık eksilteceğiz. Buradan düz olacak şekilde bu taraftan eksilterek aynı şu taraftaki gibi bu tarafa bitireceğiz. Bu arada burası da artık bu son püsküldü. Şimdi bundan sonra tam ters istikamete püsküller kayacak. Ajurlar da buradan itibaren yine tam ters istikametlere gidecek. Ben şimdi şuradaki ajurları hemen size nasıl bu tarafa doğru kaydıracağımızı göstereyim. Bu arada bir telefon geliyor sürekli ama durduruyorum. Videomu kesemeyeceğim. Son gösterip videoyu bitireceğim için buraları normal örüyorum. Allah'ım. Kapıyı da kapattım ama eşim de balkonda. O kadar da söyledim, video çekiyorum. Konuşma, çok fazla <laughs> ses çıkartma dedim. <laughs> Evet. Artık ajura gelmeden önceki iki ilmeğe kadar geldim bakın. Ajurdan önceki iki ilmeği bir örüyorum. Sonra artırıyorum. Ajur ve ajurdan sonraki ilmeği tekrar bir örüyorum. Bir tane artırıyorum. Ajur ve ajurdan sonraki ilmeği yine bir örüp 1 2, sonra artırıyorum. Artık bu ajuru örüp devam ediyorum. Gördüğünüz gibi artık daha önce artırıp sonra kesiyorduk. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Bu ajurları diğer tarafa kaydırabilmemiz için. Yine ortaya kadar geleyim. Ortayı göstereceğim yer göreceksiniz. Orada da artık ilmekler ortada çoğalmaya başlayacak. Demin bir ilmek kalmıştı. Dur bakayım. Pardon, bu ilmeği örmüyoruz. Evet, bakın. Ortadaki tek ilmek ajur. Ajurdan önceki iki ilmeği yine bir örüyorum. Sonra artırıyorum. Ve ajurlu ilmeği normal örüyorum. Ortadaki ilmeği normal örüyorum. Ajurlu ilmeği örüyorum. Artırmak için öne aldım. Sonraki iki ilmeği bir örüp devam ediyorum. Şimdi bakın, demin bir ilmek vardı. Şimdi artık 3 ilmek oldu. Yani burası da gittikçe çoğalacak ve yine aynı şuradaki gibi şu 5 ilmeğimize püskül koyacak şekilde devam edeceğiz. Yine devam ediyorum ki bu taraftaki ilmekleri kaydırma tam ters istikamete nasıl olduğunu göstereyim bu sırayı. Ondan sonra videoyu, yani 3. bölümü sonlandıracağım arkadaşlar. 4. bölümü ne zaman çekebilirim bilemiyorum. Yarın bayram. Hepinizin şimdiden bayramını kutluyorum. Hayırlı bayramlar. Allah tekrarına nasip etsin. Evet. Ajur. Ajuru da ördüm. Bakın bu tarafa döndüreceğim için öne aldım. Sonraki iki ilmeği bir örüyorum. Artırıyorum. Sonraki iki ilmeği bir örüyorum.
Öne aldım. Sonraki iki ilmeği bir örüyorum. Bazen öne alarak yapıyorum. Bazen el alışkanlığı üzerine atarak artırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da artık ters tarafa doğru önce kesip önce artırıp sonra kesiyoruz. Ajurdan sonraki ilmeği. Evet, başa kadar çıkıp bir üst sırayı gidince ajurların kaymış olduğunu daha iyi göstereceğim size. Ondan sonra da videomu sonlandıracağım. Şimdilik durdurayım, üstüne gideyim, öyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın görebiliyorsunuzdur umarım. Ajurun üstüne bir sıra gittikten sonra gördüğünüz gibi hemen şu sırayla aynı eşite geldi. Bu en uç nokta olmuş oldu. Bu tarafa doğru artık yönlendi. Bu arada da bakın iki tane ajurumuz oluştu. 3 tane var. Ajurlarla beraber 5 ilmek oldu artık. Bu tarafta yine bu en uç nokta bununla aynı seviyede. Şöyle büyüterek göstermeye çalışıyorum. Çekerek ki artık bu tarafa doğru. Artık şimdi bu püskül koyma sırası, buraya arka tarafa püskülü koyarken 12 idi. Tekrar 9'a düşüreceğiz. Yani 3 tane azaltarak kenar ilmeğe kadar. Ve buradaki 3 sıra sonra burası bitmiş olacak. Ben size şöyle göstereyim. Şuradaki sırayı ne zaman koyacağımızı göstereceğim size. Büyük ihtimal o da işte şöyle bakalım. Şuradan en uç 2 sıra sonra sanırım. Yani şurayla gelirse şu son 3 taneden öncekinde galiba denk gelecek. Ben gene video çekeceğim sizler için. Şimdiden hepinize hayırlı Ramazan bayramları diliyorum. Teşekkür ederim. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.